Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu ayına doğanlar için ve yükselen ikizler için tarot açılım yapıyorum. Konumuz 25-31 Mart haftası. Gelecek haftamız. Konumuz olacak. Bakalım bu 25-31 Mart haftası İkizler Burcu için nasıl geçecek, neler olacak bakalım kartlarımız, bu üç tane testimiz bu gelecek hafta ilgili size neler söyleyecek. Ve başlıyoruz. İkizler Burcu'nun enerjini alalım. İkizler Burcu niyetimi, yükselen İkizler Burcu niyetimi, İkizler Burcu Ay Güneş, Ay Güneş İkizler Burcu'nun bütün abonelerime, beni izleyen izleyicilerime, yorumları yazanları, beğeni koyan izleyicilerim, hepsileri şifa olsun, hayırlara vesile olsun bu açılım. Pardon, başka kartlarımız karıştı. Başka bir Evet, İkizler Burcu 25-31 Mart haftası. Neler olacak, neler bekliyor bakalım. Bak, yıkılan kule, değnek altısı. Bak arkadaşlar, gelecek hafta kendine her şeyi kendinize biraz zor da hissedebilirsiniz. Bak, yıkılan kule diyor, her şey bozulmuş, her şey ters gidiyor gibi bir durumlar olabilir. Böyle bir hissiye kapabilirsiniz. Birileri size çok sinirebilir. Ama bu kartlarımız diyor ki değnek altısı. Bak, size bir zafer görünüyor. Bu bazı sorunlar üstüne gelmek için büyük bir zafer görünüyor. Onun için gelecek hafta diyor ki evet, anladığım kadar bazı sorunlarda, bazı engellerden uğraşıyorsunuz. Ve artık çok yoruldunuz. Bak, o kadar yorulduk ki artık kopma noktasına geldiniz. Anladığım kadar. Ama kartımız diyor ki burada, sevgili İkizler Burcu, pes etme zamanı değil. Bu işi bırakma zamanı değil. Ne kadar yorulsa bak burada artık bu kadar sizden bu kadar siniriniz yıprandı ki görüyorum bak. Sinirleri o kadar yıprandı ki sizin artık yürümek, devam ettirmek bazı şeyler çok zorlanacaksınız ve artık her şeyi arkanda bırakmaya düşüneceksiniz.
Sakın pes etmeyin. Bak gelecek haftada bir değişimler olacak ve bu değişimler senin yararına olacak. Bu senin için bir zafer olacak. Bak bitmiş bir şey, yıkılmış bir şey tekrar ayağını kaldırabileceksiniz diyor. Değnek altısı bunu diyor. Ve bu mücadele, bak mücadele asla bırakmayın. Asla bırakmamalısınız. Hedefiniz neyse, ne kadar bu hedefinize ilgili olumsuz, bunu hedefinize ulaşmak için olumsuz bile, olumsuz koşullar olsa bile bunu pes etmemeniz gerekiyor. Çünkü burada zafer görünüyor. Başarı görünüyor. Evet, bunun üstüne gelebileceğinizi görünüyor. Ne kadar zor olsa bile her şeyi tekrar ayağa kaldırabileceğinizi görünüyor. Evet, ayrıca bir sinir bozucu durumlar olacak. Ve bu sinir edici durumların size biraz yıpratacak, yorulacak ama bak sakın, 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 bak sakın vazgeçmeyin. Bak başarı görünüyor. Bakalım bir kart daha çekelim, ne dersin? Evet, kupa ikilisi. Bak bu ne demek? Bir ilişkilerde. İlişkinizde güven sorunu yaşayabilirsiniz. Bir sevdiği insanla, eşinizle, sevgilinizle bir süre bu güven sorunu yaşayabilirsiniz ve anladığım kadar bir şey artık bırakmak isteyeceksiniz. O kişiye ayrılmak mı isteyeceksiniz? Aranızdaki anlaşmazlıkları o kadar seni yıprattı ki artık anladığım kadar bundan savaşlamak gücü yok. Ama değnek altısı diyor ki bunu gücünü toparlaması, kendine gücünü bulmalısınız ve aranızdaki sorunlar neyse bunu çözüme kavuşturmalısınız. Bir anlaşma oluşturmalısınız o kişiyle. Hangi kişiyle güven sorunu yaşıyorsa, hangi kişiyle, evet büyük bir sorun var buradan görüyorum. Ama kartlarımız diyor ki pes etme, çünkü bunu bir orta yolu bulabilirsin bu konuda. Bir orta yolu bulursun diyor. Bir yol, bu sorunlar üstesine gelebilirsin ve bu kişiyle barışabilirsin. Ya da bir anlaşma yapmak zorundasın. Ne kadar zor olsa bir anlaşmaya varmak zorundasın. Ve ayrıca gelecek hafta bir görüşme olacak, bir buluşma olacak. Bu görüşme öyle söyleyeyim. Bu görüşmeyi geçecek, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu görüşmeyi geçecek. Bak anladığım kadar Bu kiminle görüşeceksiniz? Bu bir ortanız olabilir. Bir bak kupa. Kupa ası görünüyor. Ne demek? Dileğinize, mutluluğunuza ulaşabileceksiniz bak. Mesela bir yıkılmış ilişki varsa ya da bir insan, iki insan var burada. Bir çift var. O çifti beraber olmak büyük büyük bir engeller varsa, beraber olmanız büyük bir engelleriniz varsa, bu ne demek? Bu engelleri aşabileceğiniz görünüyor. Bak sorun neyse bu sorunu aşabileceksiniz. Sadece bak pes edersiniz tabii ki her şey yıkılır, her şey biter. Pes etmezseniz biraz daha sabredersiniz. Sabrı değil, evet sabrederek aynı mücadele edersiniz, mücadele devam ettirirsiniz. Kupa ikisi bir anlaşmaya varırsınız, bir dileğini, bir mutluluğa ulaşırsınız. Bunu unutmayın İkizler Burcu. Bu da tabii ki size bağlı olacak. Kartlarımız size sadece yol gösteriyor diyor. Evet, zordasınız. Sinirleri yıprandı. Ama mücadele ruhu kendinde bulursa size mutluluk bekliyor. Kupa asım ne demek? Kupa ası tekrar bir şans bekliyor. Mutlu olma bir şans bekliyor. Bu insan da bak ayrıca bak bu burada bir çift görüyorum söyleyeyim. Bu erkek size çok seviyor. Bak erkek izleyicileri bir aşk. Bu kadını çok seviyor. Bu kadını çok seviyor ama kadın ona güvenmiyor. Ve bir erkek sana burada duygular itiraf edecek. Belki bir şeyde pişman olacak bir erkek. Sen de tekrar barışmak isteyecek. Ama kadın izleyiciler için buradan size bağlı olacak. Ne kadar evet bu erkek size çok yıprattı. Hayatınıza çok büyük yara verdi, yara açtı ama pişman olacak. Her şeyi düzeltmek tekrar bir şans isteyecek bu erkek. Erkek bu bir sizin, bak kadın izleyicisi, bu bir sizin partneriniz, sizin eşiniz olabilir. Şimdi bakalım bu destemiz neler söyleyecek. Tabii ki bu da size bağlı olacak sevgili ikizler burcu. Bu erkeğe tekrar şansı verip vermemek size bağlı olacak. Evet burada bak çıkan kartlarım. Ailesel sorunlar görüyorum burada. Bu çift arasında bir kara bulutlar var. Çok sinir bozucu bir durumlar var.
Evet, kılıç ası burada bir önemli bir iletişim geçecek. Bir önemli görüşme olacak. Birinde bu görüşme sayesinde nasıl, bu biraz sert görüşme olacak. Çünkü bu kılıç kesecek, anladım. Bir şey önce ve sonra bir şey ayrılacak. Bak bu kılıç. Bu kılıç bir şey ayrılacak bu görüşme sayesinde. Ve özel hayatınızla ilgili görüşme, sevdiği insanla bir görüşmeniz olabilir ya da bir ortayla bir konuda iş ilgili ortağınız varsa onunla ilgili bir görüşme. Gerçekten önemli bir görüşme. Nasıl önce bu görüşme sonra her şey farklı olacak. Bak görüşmeden sonra her şey açığa çıkacak ve her şey farklı olacak. Ve ayrıca kılıç ası burada bir kararla ve bazıları için bir karar vermeniz gerekiyor. Mantıklı bir karar. Bak mantıklı karar, mantıklı bir çözüm şey bulmanız gerekiyor. Bir şey çözüme kavuşmanız gerekiyor. Sevgili İkizler Burcu. Ve kılıç ası burada size bir şans veriyor. Gelecek haftada bir şey çöz, özellikle ilişki konusunda bu durumlar var. O görüyorum ben. Bu sevdiği insanlara ne meseleniz varsa, hangi sorunlarınız varsa bu gelecek hafta bunu çözüme kavuşturmanız gerekecek. Bunu bir şansınız olacak ve biraz mantıklı, soğuk, bak kılıç yıkılan biraz mantıklı, soğuk davranmanız gerekiyor. Anca öyle doğru bir çözüm bulursunuz diyor. Evet. Ben buradan görüyorum her şey bitecek. Bir şey bitiyor görünüyor. Bu karardan, bu görüşmeden sonra bir şey bitecek. Evet, bu her şey bitecek ne gibi olabilir? Bu bir ilişki bitişi de olabilir. Bu çünkü bir de sorunu, bir aranızdaki o kişiyle sorunu da çözebileceksiniz. Bak burada iki seçenek olabilir ve burada bir seçenek söylemek benim için yanlış olabilir. Çünkü evet bu bitişten sonra kendini rahatlıyorsunuz. Sıkıntıdan kurtuluyorsunuz diyor. Ve yeni başlangıç. Belki hayatında yeni, o kişiyle sorunu çözeceksiniz. Eşiyle, sevgilinize tekrar yeni bir şans vereceksiniz. Ya da bitireceksiniz. Bu da size bağlı olacak. Bunu benim için söylemek, tek bir seçenek söylemek zor oluyor. Çünkü siz nasıl davranacağınızı, nasıl karar vereceğinizi bilmiyorum. Bu da size bağlı olacak. Mantıklı yol, doğru yol. Ya bitirmek gibi görünüyor.
Ama sana karar vereceğiniz sizsiniz. Çünkü evet bu şeyden sonra rahatlayacaksınız, özgürleşeceksiniz, ne bileyim, sıkıntıdan kurtulacaksınız ve kupa dokuzlusu, bak burada da dilek kartınız var, rahatlıyorsunuz. Bak böyle bir karar vermeniz gerekiyorsa gelecek haftada, böyle bir çözüm ve bir çözüm bulmanız gerekiyorsa size, sizin mutluluğunuz için düşünün bak. Sizin mutluluğunuzu düşün. Sizin rahatınızı düşün. Bir şey sizin bak, bir şey size sizin mutluluğunuzu bir şey size yıpratıyorsa belki bir şey bitirmek daha doğrusu olacak. Sen daha çok rahatlayacaksın. Daha çok hayatında keyif alacaksın. Özgürleşeceksin. Ama bak bu karar verdi, ne karar verirse ver, karşımızdaki memnun olacaksın. Yani iki tarafta da iki taraf iki karar ne verirse ve o kararlarda memnun olacaksın. Ve ayrıca kupa dokuzlusu, bu da bir dilek kartımız. Ayrıca bir dileğiniz varsa dileğinizi Allah'ın izniyle gerçekleşecek. Evet, burada bir görüşme, özellikle bir görüşme olacak görüyorum tekrar. Bu iş görüşmesi olabilir. Bir dileğiniz işe girmek varsa evet bu mümkün olabilir arkadaşlar. Yeni bir iş görüşmesi olacak. Ya da bir ayrılacak kadar burada bir arkadaşlarda bir toplama görünüyor. Bir arkadaşlardan bir yere gideceksin. Bir restoranda, bir kafede, bir yerden buluşma olacak. Ama yine bu buluşma biraz anladığım kadar bu bir toplantı arkadaşlar buluşma biraz sizi memnun etmiyor. Bak buradan kupa dörtlüsü bir şey seni bir şey memnun etmiyor. Hayatında bir şey zevk almıyorsun ya verdiği karar, baştan verdiği kararlarından dolayı biraz sıkıntı çıkıyorsun olabilir. Mutlu değilsin bak, bir şey mutlu değilsin. Onu özellikle arkadaşlar bak. Mantıklı, evet mantıklı karar senin için doğru karar olabilir ama seni duygusal olarak memnun etmiyor. Burada görünüyor. Ama kartlarımız burada biraz söylüyorlar ki size. Böyle bir karar vereceksen seni mutlu edecek. Mutlu edecek. Mesela o insanı hala seviyorsa, hala o sende evet sana yanlış, büyük bir yanlışlar yaptıysa ama onu hala seviyorsa, bundan mutlu oluyorsa belki bir şans ver. Bir şans ver.
Tabii ki bu karar buradan benim için konuşmak zor çünkü bu gerçekten kart duygusal, evet mantıklı olarak verecek kalan kararları senin için en doğru olacak. Senin rahatını, ne bileyim huzurunu olması için mantıklı karar en doğrusu. Ama duygusal olarak buradan seni memnun etmiyor. Duygulara evet biraz can sıkıntı çekiyorsun olabilir. Ve burada seni karar vermen gerekiyor. Ya mantık ya duygusallık. Bakalım Lenormand destemize neler söyleyecek. Ama bence de mantık daha önemli. Mantıklı kararlar çünkü bazı mantıkla pişman olmayacaksın. Tabii ki karar verecek sensin. Bu bir tavsiye, bu bir yol gösterici. Bakalım Lenormand destemiz İkizler Burcu için neler söyleyecek. Evet bak bir yol ayrımı. Bak kartların, bak İkizler Burcu buradan bir bu enerji ne kadar çıkan enerji kartlar ne güzel çalışıyor. Size anlatamam. Bak burada kartımız diyor ki bak yol ayrımı girmişsin. Birinde artık yol ayrımı görünüyor. Yol ayrımı görünüyor. Bu önemli bir karar vermen gerekiyor. Evet bu birinin bir şey sözleşme imzalıyorsun. Bu boşanma sözleşmesi olabilir. Boşanma belgemi imzalayacaksın. Boşanma gerçekleşecek mi? Birileri. Evet ama bu da görünüyor. Bak bu yeni bir şey değil. Bu uzun zaman bir ilişki bitti artık görünüyor. Bu duyguları bitti. Artık bir boşanmam gerçekleşecek. Ve burada bazıları için boşanma. Herkese bu kolektif açılım olduğu için herkese geçerli değil. Bir önemli bir belgeleriniz var arkadaşlar. Önemli bir belgeleri, işler, belgeleri imzalamanız gerekecek ya. Bir mektup geliyor, bir mesaj gelebilir. Ama aydınlık mesaj. Aydınlık. Bak bundan sonra aydınlığa çıkıyorsun. Bu belge imzalandığından sonra bir aydınlığa çıkıyorsun bak. Ya bir yerde güzel bir belge bekliyorsunuz. Bir aydınlık güzel bir haberleriniz, aydınlık bir belgeniz geliyor. Bir şey bitmiş, bir şeyde kurtuldunuz diye. Evet, güçleniyorsunuz. Evet. Ve anahtar. İkizler Burcu burada bir anahtar var. Ne demek? Bir kapı, yeni bir kapalı kapı açılıyor.
Bir şey sizin için kapalıysa, bir şey için ulaşmazdıysa, şimdiye kadar çözümü yoktuysa gelecek hafta bunu çözebileceksiniz, bunu ulaşabileceksiniz, bu kapalı kapı açabileceksiniz gibi görünüyor. Evet İkizler Burcu, İnşallah dedim burada çıkan güneş gibi hayatı haftanız pozitif dolu ve her şey aydınlığa çıkacak ve kapalı, ulaşılmaz, çözülmez bir sorunları çözersiniz. Kartlarımız bunu size bir fırsatlar veriyor. Demek ki her şeyi aydınlığa, her şeyi çözüme kavuşturabileceğinizi. Bazı şeyler pes etmemiz gerekiyor. Onun için pozitif olun, pozitif kalın. Üzerinize bu pozitif şans olsun, pozitif üzerinizde bu pozitif enerji olsun ve bu pozitiflik sayesinde her şeyi aydınlığa çıkacak. Evet sevgili ikizler, bugün de açılımıza sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.